Sahaya çıkın ve onlara kim olduğumuzu gösterin. Kazanmak zorundayız. Hücum!
Evet arkadaşlar merhaba. SheffieldUnited kariyerimin serisinin ikinci videosundayım. Çekilen videodan sonra birkaç maç oynadım. Şu anda rakibim Derby. Derby'ye karşı oynayacağımız bu karşılaşmada şu anki sıralamada puan durumunda biz ikinciyiz. Derby'de şu anda yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam 23. O zaman verelim coşkuyu. İzleyelim bakalım.
Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler. Havadan tam istediği gibi gönderdi. Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor.
Bu ne biçim bir vuruştu oğlum?
Nereye vurdu öyle?
Çok kötü vurdun. Vur lan.
Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar.
İşte bu. Gol geliyor mu?
Yakın mesafeden vurabilir.
Parot.
Gol perdesini açma şansını yakaladı ama kaçırdı.
Oğlum nasıl kaçırdım be?
Olacak mı?
Top sürme fırsatını iyi değerlendiriyor. Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil. Şimdi karşı hücum gelebilir.
Evet çok güzel. Parot bu sefer gol olacak. Bu sefer gol olacak abi.
Şimdi topu hızla ileri taşıyor.
Vur.
Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor.
Yapıştır lan.
Topu çok iyi takip etti ve kurtardı. Şimdi kritik bir hücum şansı.
Of.
Ve top ağlarda kazanıyorlar.
Atamayana atarlar abi.
Gelen ortayı karşıladı. Etkili bir pas olabilir. Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor. Ve top yine ağlarla buluşuyor.
Adam asist yaptı.
Sevinmekte çok haklılar. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu top kalecinin üzerine gidiyor. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı.
Bunu atmazsan Parot var ya bittin abi.
Farkı azaltabilecek mi?
İşte bu be.
Ve gol geliyor.
İşte bu be. Geri döneceğiz.
Farkı bire indirerek umut buluyorlar. Ve kontratak fırsatı olabilir.
Hadi. Hadi oğlum.
Ani bir fırsatta rakip kale ilerliyor.
At bunu. At bunu be.
Ve tehlikeli kontradan faydalanamadılar.
At bunu lan. Neyi kaçırıyorsun daha ya?
Pas yerinde. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu.
Hadi oğlum. İşte bu be. İşte bu be.
Ve top ağlara gidiyor. Pes etmediler ve beraberliği yakaladılar.
Siz busunuz oğlum. Hadi.
Deplasmana gidiyoruz. Evet, sıradaki rakibimiz Coventry. Deplasmana gidiyoruz. Yanılmıyorsam biz üçüncüyüz. Onlar da dördüncü diye hatırlıyorum.
De bir müdahale yapıyor.
Zaten ya o topu alıp böyle gitsen şaşarım ya.
Topla birlikte ilerliyor. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar. Kanattaki boşluğu kullanarak tehlike yaratabilir. İçeriye kesebilir. Ve skoru eşitleyen golü buluyorlar.
Of be. Koca kafa. Attı be.
Kritik bir pas gönderiyor. Mutlak pozisyon.
Hadi be oğlum be.
Çok iyi uzanıyor.
Hadi be. Hadi be.
Savunmadan sekip yön değiştiren bu topta kaleci. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı.
İşte güzel bir pas. Çok güzel. Hadi oğlum. Bu gol olur. Ve gol be.
Çok büyük bir fırsat.
Ve gol be.
Ve top ağlarda.
Gol be.
Maçta öne geçiyorlar. Kaleye doğru.
Yok artık. Allah'ım ya Rabbim ya.
Direkten dönen topu iyi takip etti. Büyük bir tehlikeydi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Vuruşunu yapabilecek mi? Skoru eşitleme şansını buldu ama değerlendiremedi.
Oğlum yapmayın şöyle şeyler lan.
Rizzo. Topu sürerek ilerliyor. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı.
Of of of.
Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor.
<laughs>
Kısa mesafeli kullandı.
Direkten dönen toplar var vesaire.
Etkili bir pas olabilir.
Bizim bu maçı kazanmamız lazım abi.
Mutlak fırsat.
Yapıştır artık.
Üst direğe çarpıp geri dönüyor.
Abi.
Topu yumrukladı.
Abi. Boş kale lan. Boş kale oğlum.
Bu köşe vuruşuyla golü bulabilirlerse farkı açacaklar.
Boş kale lan. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz QPR. Bakalım kendi evimizde Bramall Lane'de nasıl bir futbol oynayacağız. Taraftarlarımızı mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Hadi oğlum.
Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor.
Çok güzel pas ve çok güzel bir gol.
Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Kaleye yakın pozisyon.
Vur lan.
Kalecinin tam üzerine geliyor.
Canın sağ olsun.
Geri için rakibe baskı şansı sunuyorlar.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Yapıştır.
Şimdi vurabilir.
Be.
Kalenin dibinden gelen vuruş olağanüstü kurtardı.
Ulan çok güzel hazırladık pozisyonu ama olmadı.
Ağlarda kalecinin yapabileceği pek fazla bir şey yok. Şimdi skor 1-1. 57. dakika.
Detaylı bilgi için mutlak bir fırsat.
Hadi. Ah ah.
Direkten döndü. Oyun sürüyor.
Ulan nasıl olur?
Havadan koşu yoluna doğru.
Hadi. Oo.
Plase vurmayı tercih etti ama son derece isabetli.
Kötü oldu. Evet arkadaşlar, merakla beklenen maç geldi. Sheffield Wednesday ile Sheffield United'ın karşılaşması. Bu karşılaşma neden benim için merakla bekleniyordu? Onu da söyleyeyim. Bu en eski derbi geçmişine sahip olan iki kulübün karşılaşması. Buna İngiltere'de bu karşılaşmaya, bu derbiye Steel Derby diyorlar. Demirlerin çarpışması aslında bir nevi. Çelik çarpışması. Her iki takım da Sheffield şehrinde olan bir takım. Aradaki fark şu, ikisi de işçi sınıfı takım. Ama SheffieldUnited güney ve orta kesimde taraftar kitlesine sahipken Sheffield Wednesday'de kuzey kesiminde taraftar kitlesine sahip. Sheffield Wednesday ve SheffieldUnited taraftarlarının birbirlerine takmış oldukları lakaplar var. Bunları söylemeyeceğim. Kendiniz araştırın. Bu maçlar genelde gerilimi yüksek geçen maçlar oluyor gerçekte. Çok fazla gol olmasa da yani bayağı bir bu derbi olduğu zaman o şehirde hayat duruyor. Öyle diyeyim ben size. İki stat da bu arada Ivy Lane stadı, Sheffield Wednesday'nin stadı. İki stat arasındaki mesafede çok fazla bir mesafe yok aslında. Evet, bu derbiye hazırsanız yürek dayanır mı bilmiyorum. Başlatıyorum. Evet arkadaşlar, merakla beklenen o derbi başlıyor.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Bugün güzel bir championship maçıyla
Bu arada mutlak gol pozisyonu.
Vur oğlum. Evet, işte bu.
Gol, gol, gol!
İşte bu. Derbiye yakışır bir şekilde başlıyoruz.
Derbinin ilk golünü konuk takım atıyor.
Çok güzel.
Pas düşüncesi yerinde.
Geldi mi?
Ve gol!
Ve geldi be. Geldi be.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti.
Yükselişe geçtik. Yükselişteyiz.
Karşı hücum fırsatları var. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi.
Çok güzel. Çok güzel.
Kaleci bu kafa vuruşu karşısında hiç zorlanmadı.
İlk şutları belki de.
Kritik bir pas gönderiyor. Uzak mesafeli bir şut.
Hiç kurtarmaz.
Kaleci son derece rahat.
Normal sürenin bitmesine son 30 dakika. Şimdi rakip kaleye doğru uzanıyor.
Hat-trick mi geliyor? Evet.
Gol!
<laughs>
Büyük bir coşku var. Hat-trick! Pası yere. Çok net bir pozisyonda gol atamadı.
Aman diyeyim ha gençler.
Kaleci kontrol ediyor.
Sakin sakin.
Bu kadar yakın mesafeden
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Ve top ağlara gitti.
Oo, offside yok, offside yok.
Fark tam 4'e çıkıyor.
Yok offside.
Artık çok rahatlar.
Derbide resmen ezilir rakibimizi ezdik, biçtik yani. Bitirdik. Çok büyük hayal kırıklığı içerisinde taraftarları.
Ve şimdi durum 4-0.
Adım gibi eminim şu an.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve kaleye gönderdi.
Hadi be.
Fred ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor.
Çok güzeldi be. Gol olsun isterdim ya.
Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı.
Bu şutun gol olmasını isterdim arkadaşlar.
Ve son düdük geldi.
Kazandık. 3 puan. Derbide 4 golle
Konuk takım maçı kazanıyor.
bugün muhteşem oynadılar.
3 puan aldık.
Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Hat-trick yaptı adam ya. <laughs>
Bu maçta
Evet. Maç sonu röportajımızı verelim. Böyle bir derbi sonrasında. Önemli olan 3 puanı kazanmaktı. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Sahanın her yerindeydiler. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Rakibimizi de kutluyorum ama bizim seviyemizde değiller. Bunu da bilsinler. Ben derbi maçı bekliyordum. Bu kadar basit bir karşılaşma oynayacağımızı düşünmüyordum. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şaka bir yana beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki serimizin videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Serimizin son, yani şu anki bölümün sonunu böylesine güzel bir derbi karşılaşmasıyla bitirmek beni aşırı keyiflendirdi. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın ve videomu da beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi